Altılı Masa'nın altı partisinin ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. iki bin on sekiz genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Muharrem İnce, İyi Parti'nin ve Demokrat Parti'nin adayı Akşener, Saadet Partisi'nin ise Temel Karamollaoğlu'ydu. Peki, yine ortak adayla gerçekleşen Cumhuriyet tarihinin ilk halk oylamasıyla seçilecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak aday sonucunda ne olmuştu? AK Parti'nin adayı belli değilken muhalefetten Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne çatı aday olarak Ekmeleddin İhsanoğlu'nu işaret etti, C H P ise kabul etti. Daha sonra A K P kendi genel başkanını Cumhurbaşkanı adayı olarak açıkladı, ardından Ekmeleddin İhsanoğlu Demokrat Parti, Demokratik Sol Parti ve Bağımsız Türkiye Partisi ortak basın toplantısıyla desteğini açıklamıştır. Ayrıca Büyük Birlik Partisi, dokuz, Liberal Demokrat Parti, T S İ P ve Dev Parti, Kadın Partisi, Doğru Yol Partisi H A P ve Türk Parti de çatı adaya destek vermişlerdir. on dört, en son ise üç Ağustos iki bin on dört tarihinde B A K Parti Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek vereceğini açıkladı. on beş, böylece Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek veren parti sayısı on dört olmuştur. Ancak Ekmeleddin İhsanoğlu oyların yüzde otuz sekiz virgül kırk dördünü alarak ikinci olmuştur. Sonrasında Ekmeleddin İhsanoğlu bir süreliğine siyaset sahnesinden uzaklaştı. Sonrasında iki dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekilliği yaptı.